MathType'da atanmış kısa yolları görmenin kolay bir yolu var. Mesela neyin kısa yolunu görmek istiyorsanız, diyelim üs yazmanın burada. Buna tıklıyorum. Bir tane üs yazıyorum. Veya alta logaritmanın tabanını yazalım. Onun kısa yolunu da görelim. O da buna tıkladım. İşte buraya da bir şey yazdım. Gibi son kullandığınız özelliklerin kısa yollarını şuradan görüyoruz. Preferences'ten Customize Keyboard. Buradan bakın, Recently Used diye başlayan yer var. Son kullandıklarınız. Bakın üst yapmanın kısa yolu superscript deniyor. Zaten onu da görüyorsunuz buradan tıkladığınızda şu sol alt köşede çıkıyor. Bakın sol alt köşeye dikkat edin. Ben üzerine getirdiğimde onun anlamının superscript olduğu, bunun da subscript olduğunu görüyorsunuz. Ve bunları en son iki kullandığım özellik de bu. Buradan Customize Keyboard'a gidip Recently seçtiğimizde üs yazmanın CTRL ve H ile alta indis yazmanın da Shift H ile olduğunu buradan görüyoruz. Şimdi bunları geri alayım. Üs yazacağım. Mesela 2'nin küpü yazayım. CTRL H'a basıyorum. Bakın hemen üssü rahatlıkla yazdım. Logaritmanın tabanını yazacağım. Shift H'a basıyorum. Tabanı rahatlıkla yazabiliyorum.